Bu seçim yedi Haziran seçimindeki tartışmaların devamına yönelik bir seçim kampanyası ortaya konacak ama bunun ötesinde benim okuyabildiğim kadarıyla yedi Haziran'a giderken seçimler, her ne kadar birçok siyaset analizcisi bunun tam tersini söylese de, ben seçmenin sandığa giderken bir koalisyon ihtimali üzerinden ya da işte oy verirken ya oy siyasal partilere öyle bir dağılım yapalım ki seçimden sonra bir koalisyon ortaya çıksın gibi bir saikle hareket ettiğini düşünmüyorum. yedi Haziran öncesinin farklı dinamikleri vardı. Ama yedi Haziran'dan sonra bir takım durumlar ortaya çıktı. İlk defa iki bin ikiden itibaren Türkiye tekrar e, koalisyonun ne demek olduğuna yönelik en azından bu koalisyon görüşmeleri durumunda çok da Türkiye siyasetinde hani koalisyon işte siyasal partileri bir araya getirir, normalleşme sağlar, e, bu Türkiye siyasetinin geleceği açısından hayırlıdır gibi e, durumların böyle olmadığını, daha görüşmelerde bile bu uzlaşmanın sağlanamadığını en azından seçmen gördü. Bir defa yani zihninde artık koalisyonlarla ilgili bir siyasal tutum var. Bunu görmek gerekiyor. İkincisi, e, Türkiye seçmeni yine iki binlerden sonra uzun bir süre seçimlerin zamanında yapıldığı ve siyasal istikrar açısından da e, çok da e, sorunlu olmayan bir dönem yaşadı. Ama gelinen süreçte ilk defa Türkiye yeniden bir e, erken seçim, doksanlardaki gibi ya da daha önceki süreçlerdeki gibi bir erken seçim sürecini e, yaşayacak ve bunu göz önünde bulundurarak oy verecek. Ve e, bir Kasım'a giderken seçim gündemini, siyasal partilerin alacağı oyları ya da seçmen davranışını etkileyecek birinci e, husus bu süreç. Yani koalisyon görüşmeleri, Türkiye siyasetinde koalisyonun olup ola, olup olamayacağı ve e, bir erken seçimin ne olduğu gibi hususlar üzerinden bir siyasal istikrarı göz önünde bulundurarak oy verecek. Hı hı. Diğer taraftan koalisyon görüşmelerinde siyasal partilerin tutumları bu süreçte bu e, bütün toplumsal kesimler e, izledi, siyasal partiler izledi e, ve bir not verdi aslında kendi zihninde. Dolayısıyla e, bir Kasım'a giderken bunu da göz önünde bulunduracak. Öbür taraftan da tabii ki ekonomi, bu e, özellikle gelinen süreçteki terör e, meselesiyle ilgili bunun e, hangi yöne doğru evrileceği, diğer taraftan siyasal partiler arasında bir e, en azından küçük partilerle e, merkez partilerinin bir ittifak yapıp yapmayacağı gibi e, etkenler tabii burada diğer işte aday belirlemedir, seçim söylemidir, seçim kampanyasıdır. Bunlar da etkileyecek ama tüm bu unsurlar üzerinden e, aslında bir Kasım'da seçmen yeniden bir e, oy verme davranışında bulunacak. Hı hı.